Evet, bugün APOTEMİ'nin Türkiye genel T Y T'sini yorumlayacağız. Biraz hızlı geçeyim. Türkçesi, Türkçesi bence ortalamanın üstü bir zorluğa sahipti. Hani normalde girdiğimiz denemelerde bir zorluk olur. Onun bir tık üstündeydi bence. Türkçe'ye ben de zorluk açısından sekiz puan verdim. Dil bilgisi de aynı şekilde. Dil bilgisi böyle ee, bir iki tane sorusu özellikle böyle hani bilmen gerekiyor dil bilgisini, öyle çözmen gerekiyordu. Dil bilgisi de normale göre bence zordu. Sosyal Sosyal aslında bakılınca o kadar zor bir sosyali yoktu ama e, Türkçe ve matematikten dolayı, onların zorluklarından dolayı bence e, sosyali normalde çözebilecek insan sayısı azaldı diyebilirim. Hani ben mesela önce Türkçe çözdüm, sonra matematikte işte yirmi tane falan çözdüm. Ondan sonra sosyal ve fen yaptım gibi. Ama işte bundan dolayı hani kötü gelecek falan kötü bir enerjiyle girdiğin için e, sosyalim mesela benim iyi geçmedi. Sosyal ama normal olarak altı puanlık bir zorluk seviyesi var. Matematik bence dehşet zordu. Hani kim ne derse desin bence matematik çok zordu arkadaşlar. Yani benim şu ana kadar girdiğim en zor matematiklerden biriydi. Bunda böyle otuz beş üstü yapan varsa yani bence direkt ilk bini oynuyordur o kişi. Helal olsun derim. Fen, fen o kadar zor değildi yine sosyal gibi. Bak, fenle sosyal yapılabilirdi ama hani matematik ve Türkçeden dolayı sağlam bir kafayla giremediğimiz için ondan dolayı benim de bir tık kötü geçti. Bence fenin de sosyal de altı hani. Yani ne iyi ne zor gibi ama Türkçe ve matematik zordu. Siz ne düşünüyorsunuz? Alta yorumlara yazın. Umarım kimse bu videoyu ee, sınava girmeden önce izlemez. Herkese başarılar diliyorum.